La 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 la. Abla, abla benim canım çok sıkılıyor abla. Ne yapabiliriz? Abla, beni korku evine para götürür müsünüz?
Hayır ya, olmaz.
Abi neden? Emziğim burada kalmış. Neden? Ay.
<laughs>
Neden? <laughs>
Sen korkarsın ya.
Ya korkmam korkmam.
Tamam, sabah gideriz.
Ay bu evin hali ne böyle? Ekmek şeyi yerde kalmış. Neyse sonra toplarız. Ya olmaz.
Aa, gideriz ya, gideriz.
Korkar.
Korkmaz. Onsuz da sabah gideceğiz ya.
Tamam abicim tamam. O zaman ben yarın için çok heyecanlıyım. Hemen çıkıp odama uyumak istiyorum. Ay şükür bir günde çabuk uyumak istiyor. Benim de zaten uykum geldi.
TV açık kaldı ya.
Tamam söndürelim. Ay söndürelim.
Ay.
Ay sönsene. Tamam. Çıkalım.
Işıkları kapatalım.
Işıklar, evet ışıkları kaldı. Abla karanlık oldu. Telefonun ışığı düşüyor zaten. Tamam abla.
Bizlesin ya. Sen boku hala temizlemedin mi? Köpek bokun.
Ya kendileri temizlerler. Şükür geldik ya. Uyumak istiyorum artık. Abi bu eve de yeni taşındık. Sen de gel bakalım.
Ah.
Çocuğa daha masal okuyacağız.
Abla.
Ama bir dakika efendim.
Bugün seninle yatsam.
Neden?
Canım öyle çekiyor.
Çekiyor mu?
Evet. Telefona bakarız.
Canım mı çekiyor? <laughs> Ya o zaman ben de sizinle uyuyacağım.
Hayır. Nasıl yerleşeceğiz oraya ya?
Tamam ayıcığımla uyuyorum.
Korkma. Korksan bizi çağır.
Kitap okuyun bana. Tamam okuyoruz. Demek bir küçük kızcık varmış. Ve masal da burada böyle bitiyormuş. Uyudu. Hadi bakalım gidelim uyuyalım biz de.
Tamam, gidelim gidelim. Emziğini çıkarsana.
Aa doğru, emzik kalmış artık. Ay.
Kıyafeti kalmış.
Ay ay. Ya emzik kalsın zaten emzikle uyuyor.
Tamam.
O da baharda sanırım da.
Dolap çok ses yaptı ya.
Birazcık evet. Telefonum nerede? Sabahlayacaktık. Ama kardeşim izin. Tamam hadi gel. Birazcık telefon. Ay ay. Tamam. Birazcık bakalım.
Abla.
Efendim.
Instagram açılmış mı?
Evet çoktan da açılmış.
Ay abi ben sıkıldım ya. Birazcık bakım yapıp geliyorum. Ay şunu takayım da şunu. Aa, mor renk takacağım ya da. Ay. Gideyim de aynada takayım. La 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 la. Abi. Abi.
O ne?
Abi ne oldu?
Bu ne ya?
Ne oldu abicim?
Böyle şey mi olur abi?
Ne oldu?
Böyle maske mi takılır?
Abi.
Beni delirttin ya gerçekten.
Abi <laughs> korktun mu? Korktun mu gerçek?
Sen beni korkumdan sıçırdın ya.
Aa, çocuk uyuyacak, çocuk uyuyacak, çocuk.
Uyu uyu uyu.
Bir bakayım ablamlar uyumuş mu? Uyumuşlar. Da ablam niye maskeyle uyuyor? Ne yapayım, sabah çıkartır. Oh şükür ya.
Sen neden maske yaptın? Koy yerine.
Bekle, bitecek birazdan. Ben birazcık milkshake içeceğim.
Bana da ver.
Ne içeceksin sen?
Ne veriyorsun ver ya. Bir iki şey ver. Bir iki şey ver.
Çikolata al.
Abla.
Efendim.
Benim arkadaşlarım beni çağırıyor. Kulübe çağırıyor.
Şimdi mi?
Evet.
Abiciğim sen gidemezsin. Ay tamamdır. Çikolatanı ye gidelim.
Sen de geliyor. Ne ya?
Ben gitmiyorum, sen gidiyorsun.
Her defa.
Sen gidiyorsun. Sen gidiyorsun.
Ne olur gel.
Hayır, ben gece kulübüne hiçbir zaman gitmem. Ben uyuyorum zaten, görüşürüz.
Tamam, ben de gitmiyorum.
İyi geceler.
Alo. Bekle bekle. Bekle. Bekle ben kalkayım. Konuşayım. Alo, ben gelmeyeceğim ya, istemiyorum. Gelip ne yapacağım ya kulüpte? Her defasında gece çağırıyorsunuz, geliyorum. Bir defa da gelmeyeyim. Tamam. Tamam. İyi geceler.
Tamam abi, gel uyuyalım artık.
Uyumayalım ya.
Ben uyuyorum artık. İyi geceler. Abi dur. Abla, abi uyuyun.
Ne olmuş ya kız?
Oh, bismillah, bismillah, bismillah.
Ne olmuş? Ne olmuş?
Hiçbir şey. Sabah sabah sizi uyandırdım ki gidelim artık.
Bunun için mi bizi uyandırdın ya? Nereye gideceğiz?
Siz demediniz mi gideceğiz diye?
Nereye?
Korku evine.
Korku evine. Hay ya Rabbim.
Abi doğru söylüyor. Söz verdin gideceğiz diye.
Tamam. Birinci kat dağınıktı.
Ay sonra toparlarım neyse. Şimdi inelim, kıyafetlerimizi giyelim gelelim.
Birinci kata inelim.
Evet.
Mi?
Hadi gel bakalım küçük kız. Aycığını koysaydın. Yok ya böyle.
Evet, şimdi.
Abla ne olursun oranı bir el at oraya, ne olursun.
Tamam ya, tamam. Ama çok iğreniyorum.
Köpeğin boku orada kalmış.
Çok iğreniyorum.
Köpeğin boku orada kalmış ya abla.
Çöp nerede çöp?
Elinle alsana.
Bekle, çöpü getiriyorum. Tamamdır, getirdim. Ben tuvalete kusmaya gidiyorum. Çok kötü. Elimi yıkayayım hemencecik. Elimi yıkayayım, elimi yıkayayım, elimi yıkayayım. Oh. Oy. Ay, kamera burada kalmış. Abiler beni çıldırtacak. Neyse, neyse. Artık videoya başlayalım. O zaman. Abi.
Abla sence de çok abartmadın mı?
Hayır, çünkü bok götürdüm elimle.
Ben de götürürüm.
Götürseydin o zaman.
Sen kızın bokunu yıkıyorsun ya.
O da doğru. <laughs> Neyse, videoya başlayalım. 1, 2, 3. Hello, herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz Tamer'cim, ben Tuana, küçük kardeşim Sıla ve büyük kardeşim abim, daha doğrusu Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte korku evine gidiyoruz. Nedeni de minik çocuğumuzun, kardeşimizin.
Sen benden büyük değil miydin ya?
Aa, abi <laughs> unuttum.
Ben sana abla diyorum ya.
Abi unuttun mu? <laughs> Sen yani ikiziz ama sen benden birazcık büyüksün. Yani o yüzden öyle oluyor. Abi hemencik biz kıyafetlerimizi giyip geliyoruz. Kamerayı sana veriyorum. Biz kıyafetlerimizi giyelim.
Tamam.
Şurada giyelim hemencik. Oyuncağını at bir yere. Tamam ya. Zaten ben dün geceden şuraya koymuştum hepimizin kıyafetleri. Sen ama sonra düzenleriz zaten. Şimdilik benim dolabı koyuyorum. Ay. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik benim dolabı koyuyorum. Sıla. <laughs> Şöyle. Ben kendi kıyafetimi giyeyim. Abi.
Efendim.
Senin kıyafetini koydum buraya. Giyersin.
Masaya neden koydun ya?
Giysene. Kamera.
Masaya kıyafet mi koyulur?
Tamam, giy hemencecik.
Bekle, kameraya koyayım bura.
Kıyafetimi yerden alırsın.
Ya yere mi koydun gerçekten?
Evet. İnanmadın mı?
İnanmadım abicim. İnandım inandım. Senden beklenir zaten. Tamam o zaman hemencecik gidelim artık.
Gidelim artık.
Arkadaşlar biz gidiyoruz. Siz orada görüşürüz. Arkadaşlar biz gittik oradan yemek falan yedik. Akşam oldu. Ve şu anda ben az önce bir mezarın üzerinde duruyordum. Aşırı korkunç seslere falan bakarsanız aşırı korkunç gözüküyor. Ama bir şey olmaz, biz yine de gireriz. Ay bu neydi kız? Abla korkuyorum.
Korkmayın ya.
Ben sana demedim mi gelme? Hadi abi gel gidelim. Ay kapıyı açma.
Bismillah.
Bismillah diye bir adamımızla geliyoruz. Arkadaşlar ilk önce mutfağı inceleyeceğiz. Her şey çok yeni gibi gösteriyor arkadaşlar.
Keçi boynuzuna baksana.
Oha! Keçi gerçekten öldürmüşler. Abicim bir kenara çekilir misin?
Tamam ya.
Abi nereye gidiyorsun?
Abi
Aa kömür arkadaşlar. Ateşi böyle yapıyorlarmış yemekleri. Burada hiçbir şey yok. Burada temizlik eşyaları falan.
korklar bir. Abla buzdolabına baksana.
Pis şey. Ay diri diri ekiyorlar arkadaşlar. Şimdi diğer odaya gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz? Çok korkuyorum. Kızım seni neden buraya getirdim? Lekeler falan var. Arkadaşlar biz ilk önce yukarıya bakalım. Sonra aşağı bakalım.
Bunun için mi gelmek istiyordunuz?
Abi çok korkuyorum. Seni gel, aşağıda bir adam var. Ona bırakalım sonra biz gelelim. Evet gerçekten çok korkuyorum. Merhabalar hanımefendi. Merhabalar. Siz çocukla mı girdiniz? Çocuk koymaya geldik zaten. Tamamdır. Siz burada tabii ki de burası güvenilir bir yer ve biz de güvenilir insanlarız. O yüzden bize gelelim.
Siz güvenlik misiniz?
Evet.
Neden ayaküstü değilsiniz?
Çünkü daha işimiz yok. Ve ben son 78 saattir ayaküstüyüm ve ceza aldığım için böyle. Ay abi kapı kapandı.
Gel.
Abi kapı. Tamam tamam gel.
Kapını delip geçtik.
<laughs> Arkadaşlar kapıda delik var, oradan geçtik.
<laughs> Tamam.
Gir. Şey çıkıyor hemencecik. İçi de takas.
Abi. Gel bakayım buraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ha, o neydi?
Abla hiçbir şey ya.
Gördüğünüz gibi burada elmas falan var.
Abla.
Efendim?
Yukarıya baksana bir.
Kedi mi? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Muhammeden Resulullah.
Bu ne?
Allah'ım.
Bu ne?
Allah'ım.
Bu ne?
Eşhedü en la ilahe illallah ve Muhammeden Resulullah.
Bu ne? Bu ne?
Abi bu ne?
Bu ne?
Abi, abi bu ne? Abi.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bir dakika.
Arkadaş bu ne? Bu ne?
Bir dakika, bir dakika.
Bunlar plastik mi?
Evet ya. Var. Yapaylar.
Biz de boş boşuna korkmuşuz ya.
Eşhedü en la ilahe. Burada çok bir şey yokmuş. Baykuş. Abi, abi in hemencecik baykuş.
Bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada resimler falan var.
Abla bu ne ya? Bir tek bak ya bakayım. Neden basılmıyor bu?
Basıp ne yapacaksın abicim? Bakacağım. Ne yapıyor bu?
Bu ne? Abla maket maket abla maket maket maket. Maket abla maket maket.
Tamam. Ne ya? Tuvalet gördüğünüz gibi çoktu arkadaşlar.
Abla orada biri mi var?
Yok. Eşhedü en la ilahe illallah ve Muhammeden Resulullah.
Bu ne?
Arkadaşlar biz burada bazı kötü olaylar yaşadığımız için kayıt alamadık. Korktuk. Hala buradayız. Hala çok korkuyorum. İçim dum dum yapıyor.
Gidelim bakalım. Gidelim bakalım küçük kıza ya. Ona belki kaçırıp yaparlar.
Aa yok kaçırmamışlar. Aa, güvenlik çık bak. Ne? Teşekkürler. Arkadaşlar burada sonlandıralım. Size öpüyoruz.
Bay bay.
Bay bay.